Ispartalılar dikkat! Kent yağışlı havanın etkisi altına giriyor. Meteoroloji Genel Müdürlüğü, Göller bölgesinde beklenen kuvvetli yağış nedeniyle Isparta için turuncu kodlu uyarıda bulundu. Meteorolojinin tahminlerine göre Isparta'da salı, çarşamba günleri kuvvetli sağanak yağış bekleniyor. Salı günü öğle saatlerinden itibaren Isparta çevreleri, Burdur'un doğusu ve Konya'nın güneybatısında çok kuvvetli ve yer yer şiddetli yağış bekleniyor. Salı günü Isparta'da metrekareye elli bir ila yüz kilogram yağış bekleniyor. Genellikle sağanak şekilde olması beklenen yağışların Isparta'nın doğusuyla Konya'nın güneybatısı gibi yüksek kesimlerde yoğun kar yağışı şeklinde olacağı tahmin ediliyor. Kuvvetli yağışlarda ani sel, su baskını, yıldırım, ani kuvvetli rüzgar ve kısa süreli fırtınayla ulaşımda aksamalar gibi olumsuzluklara karşı dikkatli ve tedbirli olunması gerekiyor. Öte yandan yağışla birlikte Isparta'da hava sıcaklıkları da düşecek. Salı günü Isparta'da en düşük sıcaklığın altı, en yüksek sıcaklığın ise dokuz derece olması bekleniyor. Meteorolojinin tahminlerine göre çarşamba günü en düşük sıcaklık dört, en yüksek sıcaklık dokuz derece olacak. Cuma günüyle hafta sonunda ise Isparta'da en düşük sıcaklığın bir dereceye kadar düşmesi bekleniyor.